Gitmeyeceksin.
Bana engel olmaya
Bu evden biri gidecekse o ben olacağım, sen değil. Her şeyin eskisi gibi olacağı o güne kadar bekleyeceğim.
Duygu komiser yeter. Kendine gel artık. Yeter.
Ölürdüm ben orada, ölürdüm. İlmeği tam kafamdan geçiriyordum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Gördüğünüz gibi dizimizin yeni bölümü çok heyecanlı geçti. Bakalım bundan sonraki bölümde bizleri neler bekliyor. Eminim bundan sonraki bölümde yine çok ama çok heyecanlı ve muhteşem bir bölüm olacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Sakın kaçırmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine sizlerle yepyeni muhteşem görüntülerle görüşene dek hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.